Selamlar arkadaşlar, ben Mert. Bugün U F C beşte belki de boks tarihinin, dövüş tarihinin en çok merak edilen sorusunun cevabını bulacağız. Muhammed Ali mi, Mike Tyson mı? Ormanın kralı kim? Bunun cevabını bulacağız. Bu iki efsaneyi yapay zekanın en zor modunda, efsanevi zorlukta kapıştıracağız. Ve toplamda iki galibiyete ulaşan bu karşılaşmanın kazananı olacak. Bunun sonucunda da en iyi boksörü, ormanın kralını bulacağız. Biliyorsunuz Muhammed Ali ve Mike Tyson tarihin en iyileri ve asırlardır tartışılıyor. Muhammed Ali mi daha iyi, Mike Tyson mı daha iyi? Karşılaşsalardı kim kazanırdı? Keşke karşılaşsalardı. Ama hiçbir zaman karşılaşmadılar tabii ki, çünkü aynı neslin boksörleri değiller. Farklı nesillerin boksörleriler. Bu karşılaşma hiçbir zaman olmadı ama bugün en azından U F C beşte kim daha iyi bunun cevabını alacağız. Futbola baktığımız zaman Messi ve Ronaldo, ikisinin de istatistikleri çok iyi. Bu tartışma hiçbir zaman bitmez. Messi mi Ronaldo mu? Yani bu kıyamet kopana kadar bu tartışma bitmez. Futbol için bu böyledir. Yani iki çok iyi isim varsa, istatistikleri çok iyi isim varsa bu iki adam sonsuza kadar karşılaştırılır hangisi daha iyi diye. Ama dövüş sporlarında bu olay pek de öyle değil. Yani boksta olsun, M M A'de olsun. Hani iki adam çok iyiyse dövüş sporlarında bunları kapıştırırsın ve biri birini döver. Ve döven kişi de daha iyi olur. Yani bunun cevabı nettir dövüş sporlarında. Ama futbolda tabii böyle değil. Dövüş sporlarında bu yüzden seviyoruz açıkçası. Kardeşim kafese girersin, ringe girersin. Adamı döversen o adamdan daha iyisindir. iki kere iki dört. Yani bu yüzden de bugün de e, aynen böyle yapacağız. İki tane efsane adamı kapıştıracağız. Kim kimi koparırsa, kim kimi döverse artık o en azından U F C beş nezdinde e, ormanın kralı olacak. Dövüşlerimiz beş round ve sadece ayakta dövüşecekler tabii ki de. Güreştir, jiu-jitsu'dur, bunların hiçbiri yok. Sadece ayakta kapışacaklar, yumruklaşacaklar ve birisi yıkılacak. Bakalım kim olacak, gerçekten merak ediyorum. Önce bir şöyle özelliklerine bakalım. Muhammed Ali yumruk hızı yüz. Zaten Muhammed Ali biliyorsunuz şimşek kadar hızlı bir adam. Yumruk gücü de gayet iyi. Kafa hareketleri doksan sekiz, o da mükemmel. Ve Mike Tyson özelliklerine bakalım. Yumruk gücü yüz, yumruk hızı yüz. Kafa hareketleri doksan yedi. Yani aslında şöyle boks özelliklerine baktığımız zaman Mike Tyson'ın özellikleri daha iyi. Hani hem yumruk gücü yüz, daha sert vuruyor. Yumruk hızı da yüz. Hızları da aynı Muhammed Ali ile. Ama Muhammed Ali'nin savunması daha iyi, kafa hareketleri daha iyi. Yani bakalım bu ikisi karşı karşıya geldiğinde nasıl bir şölen ortaya çıkacak merak ediyorum. Artık bu asırlık sorunun cevabını, kıyamete kadar tartışılacak sorunun cevabını şimdi alacağız. Mike Tyson kafese yürüyüşünü gerçekleştiriyor. Her zamanki o katil soğukkanlılığıyla geliyor. Şu bakışlara bakar mısınız abi? Yani öyle duygusuz bakıyor ki, öyle odaklanmış geliyor ki gerçekten tarihin en korkutucu adamı Mike Tyson. Ve kafese girişini gerçekleştirdi. Şu bakışlara bakar mısınız? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Ve Muhammed Ali de kafese girişini gerçekleştiriyor. Gerçekten efsane olacak. Yani U F C beşte yapıyoruz bu karşılaşmayı ama U F C beşte de olsa gerçekten bir heyecan bastı. Yani gerçekte dövüşselerdi demek ki, düşünemiyorum bile. Gördüğünüz gibi prime halleri, Muhammed Ali yirmi beş yaşında, Mike Tyson yirmi üç yaşında. Yani ikisinin de prime hali. Karşılaşacak bakalım prime Tyson mı, prime Muhammed Ali mi?
Mike Tyson, Iron Mike Tyson karşısında Muhammed Ali. Tarihi karşılaşma başlıyor. Bu ilk karşılaşmamız, dediğim gibi toplamda iki galibiyete ulaşan e, bu karşılaşmanın kazanı olacak. Ormanın kralı olacak.
Strikes on the floor.
Evet, Mike Tyson biraz boşu yumruk sallıyor gibi. Yani Muhammed Ali affetmez onları. Mike Tyson. Oo, harika bir eskiv. Mike Tyson'dan gerçekten U F C beşte Mike Tyson felaket olmuş ya. Muhammed Ali de çok iyi ama hani ooo, direkt sarstı bu arada. Direkt sarstı bir overhand'le.
But he's not
Yani Muhammed Ali'yi yakalamak zor dedik ama daha bir dakika olmadan Muhammed Ali'nin çenesini buluyor Mike Tyson. Muhammed Ali'nin yakalanmaması lazım. Çünkü Mike Tyson'ın daha sert vurduğunu biliyoruz abi. Muhammed Ali'nin bu yüzden vuruşlara yakalanmaması lazım. O kafa hareketlerini kullanması lazım.
Knocked each other's heads off.
O bir eskiv daha boşaldı. Muhammed Ali, Mike Tyson. Güzel gövdeye geliyor. Of, yalnız kafa hareketleri felaket. Mike Tyson'da. O bir sağda köşeye sıkıştırdı, geliyor. Mike Tyson geliyor. Sağ sol kroşe aparkat. Şu an Mike Tyson baskı yapan taraf. Bir de koşarak geldi. O gövdeyi oynadı yalnız. Harbiden mükemmel mücadele oluyor. Tam beklediğimiz gibi tarihin en iyileri karşı karşıya. Bakalım hangisi daha iyi? Gerçekten çok merak ediyorum. Evet, şu an bir maç duruldu. İkisi de birbirini tartıyor. E tabi Muhammed Ali Mike Tyson'ın gücünden çekiyor ve Mike Tyson da tabi ooo yalnız güzel bir sağ geldi. Mike Tyson da Muhammed Ali'yi yakalamak istiyor. Kardiyosunu boş harcamak istemiyor. Şu anda o yüzden şu anda ooo Mike Tyson kontrayı arıyor, arıyor derken ve buldu kontrayı. Çok felaket yardı Muhammed Ali. Geliyor sağlı sollu kroşeleriyle geliyor.
Oh my
Şu an staminası çok azaldı Tyson'ın. Yani gövdeye vuruşlarla belki yatırabilir Muhammed Ali. Evet evet bir tane gövdeye vuruş geldi bile. Of of harika.
To try to find that
Yani tam bir görsel şölen gerçekten. Oo harika ve solla yakaladı Muhammed Ali, geliyor şimdi de. Muhammed Ali geliyor. Sağlı sollu yumruklarını savuruyor. Bitirmeye geliyor. Bitirmeye geliyor. Mike Tyson zor durumda. Kapandı. Evet, karşılık vermeye çalışıyor Mike Tyson. Bir sol daha geldi Muhammed Ali'den.
The opponent was ready.
Oo, oo evet. Dediğim gibi abi. Yani Mike Tyson direkt dövüşü bitirmeye geldi. Dövüşün başından beri saldıran taraftı. Bu yüzden staminası gerçekten azaldı. Muhammed Ali daha şu an e, defansta kalıyor. Bir gövde yumruk daha ve ilk roundun sonuna gelmek üzereyiz. Son iki saniye bir gövde yumruk daha ve ilk roundu böylelikle bitiriyoruz. Yani iki tarafta birbirine gerçekten hasar verdi, görüyorsunuz. Her yeri yarıldı. Her yeri kaşı gözü patlamış Mike Tyson'ın. Şöyle bir bakalım ilk roundu kim almış? İlk roundu Muhammed Ali almış gibi gözüküyor. Hem daha fazla vuruş atmış hem daha isabetli vurmuş. Ama Mike Tyson da iki kere sarsmış e, Muhammed Ali'yi. Muhammed Ali de bir kere sarsmış Mike Tyson'ı. Yani şu an durumlar eşit diyebiliriz aslında ilk round için.
O burada gövdeye giderken bir de sağ kroşeyle yakalıyor. Gerçekten boks şöleni oluyor. Harika, harika bir eşleşme. Hocam keşke gerçekte de olsaydı bu maç ya. Yani oyunda bile bu kadar zevk veriyorsa hani gerçekte nasıl bir eşleşme olurdu gerçekten. Çok merak ediyorum. Ama bir nebze de olsa e, U F C beşte nasıl bir dövüş olurduğunun cevabını alıyoruz. Evet, ikinci rounda Muhammed Ali hızlı başladı. Yumruklarını savurarak başladı. Bir eskiyle boşaldı Mike Tyson'ı. O bir uppercut, kroşe.
Back to the jab.
Yani o kroşeleri çok yememesi lazım Mike Tyson'ın derken gövdeye iyi oynadı.
He landed that massive try to find the next shot
Yani şu an gövdesi harbiden sıkıntılı. E, Tyson'ın staminası da bayağı yarı, yarı yarıya gelmiş durumda neredeyse.
All right, seems as though his
Bir direk, bir direk daha <laughs> kroşeyle yakalıyor. Evet, çok zor durumda Mike Tyson. Hem çok yorgun hem de çok hasar aldı. Muhammed Ali şu anda bitirmeye geliyor.
nice slip there. Great
Yani şu an daha fazla hasar alan taraf Mike Tyson gibi gözüküyor açıkçası. Hem stamina olarak. <laughs> Oo, yıktı. Bitirişe mi gidiyor? Evet, yere inemiyoruz tabii ki boks krallarına göre dövüştükleri için. Yani şu an Muhammed Ali hızını konuşturuyor hocam. Dokunamıyor adeta. Mike Tyson Kelebek Ali'ye dokunamıyor adeta. Ma- Muhammed Ali kelebek gibi uçuyor, arı gibi sokuyor hocam. Bir direkte de yakaladı. İnanılmaz bitiriciye gidiyor. Kroşeyle yıktı. Mike Tyson zor durumda. Oo, inanılmaz. Tam overhand gelirken uppercut'la durduruyor onu. Oo, sağ kroşeyle bitiriyor. Ve Muhammed Ali, Kelebek Ali, kelebek gibi uçtu. Arı gibi soktu. Felaket bir nakavt. Sağ kroşeyle yakalıyor. Yani belliydi abi. Evet, Mike Tyson başını dövüyor, başını dövüyor. Ne yaptım ben diyor. Yerlere vuruyor. Of, sağ kroşeyle. Tam böyle kulak arkasından yakalamış ve burada elektrikler kesiliyor hocam. Gördüğünüz gibi tam kulak arkasını yedikten sonra tabii e, daha ayağa kalkamıyor. Mike Tyson gerçekten üzgün. Ama daha bir şansı daha var Mike Tyson'ın, biliyorsunuz iki olan kazanacak. Ve şu anda e, Muhammed Ali ilk galibiyetini alıyor. bir sıfır şu anda bu karşılaşmada öne geçiyor. Ve rövanş maçına geçiyoruz. İkinci dövüşümüz. İlk dövüşü Muhammed Ali knockout'la kazandı. Direkt overhand'le geldi. Yine Mike Tyson hızlı başlıyor. Yani direkt intikamını almak istiyor. Diyor ben daha bitmedim diyor. Ben tarihin en iyisiyim diyor. Ama tabii Muhammed Ali'yi öyle bayıltmak kolay değil. Harika bir defansı var. Yani geçen dövüşte de ooo yalnız harika geliyor. Mike Tyson harika geliyor. Gövdeye oynuyor. Bakalım Mike Tyson'ın e, diyecek bir sözü var mı? Eğer Muhammed Ali bu dövüşü de kazanırsa e, ormanın kralı olacak. Tarihin en iyisi olacak. Boks, boks tarihinin en iyisi olacak. iki sıfır kazanmış olacak bu karşılaşmayı. Bakalım durumları eşitleyebilecek mi Mike Tyson? Tyson yine saldırarak geliyor. Yani staminasına dikkat etmesi lazım. İlk dövüşte de böyle saldırmıştı. E sonra durumlar pek iyi olmamıştı. Staminası azalmıştı ve Mike, Muhammed Ali onu kroşeyle indirdi.
Oo, yine bir kontra kroşe, dikkat etmesi lazım Mike Tyson'ın. Yani ilk dövüşte, şu an ilk dövüşe benzer bir başlangıç oldu.
Jab by him there, really taking advantage of what is an obvious edge and reach.
Mike Tyson yine basan taraf, bitirmeye çalışan taraf.
Nice looping punch.
Muhammed Ali de defansta kalıyor.
Start kicking.
Yani tam beklediğimiz gibi bir karşılaşma oluyor. Hani U F C beşte de yapay zekanın, yapay zeka da olsa, gerçekte de olsa bence buna benzer karşılaşmalar izlerdik.
Unable to connect with the right. Back in.
Hani Mike Tyson daha atak olan taraf, Muhammed Ali daha defansta kalan olan taraf olurdu diye düşünüyorum. Ve <laughs> ooo, aparkatla yakalıyor. Bu sefer de Muhammed Mike Tyson geliyor. Ama sakin olması lazım.
Feels like the finish is
Ama yalnız yine yorulmaya başladı.
Yeah, the finish is there.
Mike Tyson yine yorulmaya başladı.
And he needs to take his time to try and find it.
Ve yine gövdeye oynuyor.
Don't rush. Be patient.
Şimdi de ooo, yine yardı.
And in that patience, find the punch.
Yine yardı. Oh, bir overhand daha. Evet, dikkat etmesi lazım Muhammed Ali. Yine sallanıyor.
See if his opponent can survive.
I cannot believe
O boşaldı.
Under a minute now to go in the round.
Şimdi Muhammed Ali aparkatları boşa salladı.
Oh, he tags him with.
O bir direk, sağlam bir direk, bir direk daha. Gövdeye kroşeler yani.
Oh, effective strike there by Ali.
Gerçekten gerilim dolu bir maç. Of, felaket, ne yaptın sen Mike Tyson?
All right, so look at that. A cut has been opened around that eye area.
Hel, yani yok böyle bir kafa hareketi ve bir tane de eldiven üstü buldu.
he's taking shots.
Yani dikkat etmesi lazım dedim. Gerçekten de yani bunları yem-, yemeye devam ederse Mike Tyson durumları eşitleyecek gibi duruyor.
Final seconds.
İki kere knockdown etti bu roundda.
Seconds for the end of round.
Şöyle de bir bakalım. Evet, Mike Tyson net olarak bu roundda almış. Hem üç kere sarsmış, iki kere knockdown etti. Vuruş sayısında da önde. Yani Muhammed Ali yine ilk dövüşteki gibi dövüşüyor.
Round five. Sustained there from that strike. Now the cut man's got to get in there to close that thing.
Defansta kalıyor. E, kontraları bekliyor.
The eye but nonetheless, this could be a factor now.
Geçen dövüşte de ilk roundu kaybetmişti. İkinci roundda bitirmişti. Bakalım yine aynısı olacak mı? Ama Mike Tyson harbiden e, çok iyi yakaladı.
All right, so there's the end of the round, and on right, let's get into round two.
Ve ikinci round başlıyor. Geçen dövüşümüzde bu roundda dövüş bitmişti.
Well, that strike landed clean.
Bakalım yine ikinci roundda bitecek mi? Hop!
Oh, nice hook by Tyson.
Bir sağda zıplayarak vurdu adeta Mike Tyson.
So a big knockdown for him in the previous round. Confidence is high and building.
Front of it right now.
Kroşe aparkatla felaket yakaladı abi. Geliyor, geliyor. Yani Muhammed Ali gerçekten coinleri sayıyor şu anda.
I mean, when you get hit with a shot like that, to stay standing shows and talk.
Ama tabi Muhammed Ali sürpriz bir dövüşçü. Ne yapacağı belli olmaz. Bir kontra vurursa Mike Tyson'ı uyutabilir.
Landed a few big uppercuts already.
Ama o felaket dövüşüyor.
I would bet you a thousand dollars.
Oo derken, derken aparkatla indiriyor. Yani bundan bahsediyordum. Bu adam her an her şeyi yapabilir. İnanılmaz, yine kontrayı vuruyor. Yani maçın başından beri ilk dövüşte de sürekli kontrada kaldı. Defansta kaldı. Yani ben açıkçası Mike Tyson'ın kazanacağını düşünüyordum bu dövüşü ama bir sol direkt aparkat. Burada görüyorsunuz e, Mike Tyson yine eldiven üstüne hazırlıyor. Overhand atmaya hazırlanıyor burada ama tam o sırada Mike Tyson açını görüyor ve tak çeneye vurdu mu zaten direkt şalterler atıyor hocam. Elektrik kesiliyor. Ve Muhammed Ali tarihin en iyisi, ormanın kralı benim diyor.
The official decision.
Mike Tyson'ı iki sıfırlık bir skorla mağlup ediyor. Yani U F C beşin yapay zekasına göre Muhammed Ali tarihin en iyisi, ormanın kralı.
Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum açıkçası. Sizce gerçekte bu karşılaşma olsaydı kim kazanırdı, kim daha iyi? Eğer güzel bir like gelirse bir dahaki videomuzda da bu aynı bu konseptte bir turnuva yapmayı düşünüyorum. M M A tarihinin en iyisi kim? Böyle Habib'li, Jon Jones'lu, McGregor'lı, ne bileyim Hamzat'lı falan böyle hepsini kapıştırırız ve M M A tarihinin en iyisini de bulduğumuz bir videoda da yapabiliriz. Videomuzu burada bitirelim. Kanala destek olmak için abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için ise kanal bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.